Herkese merhaba arkadaşlar. Maliyet muhasebesi dersine devam ediyoruz. Ne yapacağız? Tabii ki şimdiye ne kadar anlatmış olduğum konuların üzerinden şöyle bir özet geçeceğim ve size ipuçları vermeye çalışacağım. Hemen kaldığımız yerden devam ediyorum. Dedim ki maliyet muhasebesi ile ilgili kavramlar dedik. Arkadaşlar ben bir harcama yaptım, bir alışveriş yaptım ve ödemede bulundum. Bazen harcamayı ödeme yoluyla yapabilirim. Bazen çek yoluyla, bazen senet yoluyla, bazen borçlanma yoluyla, bazen de söz vererek ben bir harcama yapabilir miyim? Evet, yapabilirim. Peki yapmış olduğum o harcamaya, yani bir fedakarlıkta bulunuyorum. Bunu üretime sevk ettiğimde maliyet ortaya çıkar. Eğer ki ben bu üretimden çıkan mamulü satmak istediğimde, yani gelir elde etmek için satmak istediğimde o zaman da ne olur? Gelire dönüşür. Tekrar edecek olursak harcama dedik. Harcama herhangi bir amaç için yapılan ödeme ya da ödeme taahhüdü, yani parasal transferdir dedik. Maliyete geldiğimde maliyet bir ekonomik değeri elde etmek için yapılan harcamalar ve katlanılan fedakarlıklar toplamıdır dedik. Gidere geldiğimde gider gelir elde etmek için işletmenin katlandığı maliyettir dedik. Şimdi arkadaşlar ben bu kavramları nasıl ezberleyeceğim bilmiyorum diyorsanız şimdi harcama ile alakalı ödeme ya da ödeme taahhüdü olarak düşünebilirsiniz. Maliyete geldiğimde maliyet kavramının içinde mutlaka harcama kelimesi geçer. Yani bakın gördüğünüz gibi kendinden bir önceki terim olan harcama kelimesi geçti. Peki gider kavramına geldiğimizde de gider kavramında da bir önceki bakın gördünüz mü? Maliyet kelimesi geçer. Yani ben gider kavramını ezberleyemiyorum, bilemiyorum diyorsanız gider kavramına baktığınızda eğer ki maliyet kelimesini görüyorsanız demek ki bu bir giderdir. Maliyet kavramında da eğer ki harcama kelimesini görüyorsanız bu bir maliyettir dedik. Peki devam ettiğimizde eğer ki ürün satılırsa giderdir arkadaşlar. Eğer ürün satılmazsa bu bir maliyettir diyebiliriz. Geldim dönem giderine. Dönem gideri nedir diye baktığımızda arkadaşlar üretimle doğrudan ilişkilendirilmeyen dönem sonunda altı yüz doksan dönem kar zarar hesabına devreden bir gider türüdür. Ne ola ki diye baktığımızda arkadaşlar örnek vereceğim. yedi yüz elli araştırma giderleri, yedi yüz altmış pazarlama satış ve dağıtım giderleri, yedi yüz yetmiş genel yönetim giderleri, yedi yüz seksen finansman giderleri, bunlar bir dönem gideridir arkadaşlar. Üretim gideri değildir. Zaten üretim gideri olmuş olsa üretimle doğrudan ilişkisi olur. Ama üretimle doğrudan ilişkilendirilmeyen dediği için o yüzden dönem gideri olarak geçiyor. Peki dedik, tekrar edecek olursak gider dedik. Gelir tekrar etmek istiyorum arkadaşlar. Gelir elde etmek için varlık azalışı, yani faydası tükenmiş maliyettir dedik. Peki gelir ne?
Gelir de arkadaşlar işletmenin faaliyetleri sonucunda varlıklarında artış meydana getiren unsurlara biz ne diyoruz? Gelir diyoruz. Peki zarar? Zarar tabii ki amaçsız tüketimdir. Peki tanım olarak baktığımızda işletmenin varlıklarındaki karşılıksız faydaya dönüşmeyen yani tükenmelerdir diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Yani bir varlık azalışı oluyor ama ben karşılığında herhangi bir kazanç sağlamıyorum. Amaçsız bir tüketim sağlıyorum. Peki hatırlarsanız maliyet muhasebesinin amaçlarından bahsettim. Burada da arkadaşlar hemen kısa olarak birer cümleyle söylemek istiyorum. Maliyet hesaplamak arkadaşlar, maliyetleri düşürmeye çalışmak. Çünkü diyelim ki ben bir gömlek üretiyorum ya da makarna üretiyorum. Bir paket ya da bir gömlek fiyatını ne kadar düşürürsem o kadar, yani maliyeti ne kadar düşürürsem o kadar kazancım artacak, doğru mu? Bütçe yapmak, gider kontrolü yapmak, başarı ölçmek ve yönetime bilgi vermek maliyet muhasebesinin amaçları arasında yer alır. Özellikle maliyet muhasebesinin amaçları değildir noktasında arkadaşlar isterseniz bunları ezberleyin. Şimdi bazı hocalarımız diyor ki ezberlemeyin, öğrenin. Arkadaşlar ezberlemeden de olmuyor. Mecburen ezberlemek zorundasınız. Maliyet muhasebesinin amaçları değildir. Yani gelir kontrolü maliyet muhasebesi sağlamaz arkadaşlar. Bakın gider kontrolü yapar ama gelir kontrolüne maliyet muhasebesi yapmaz. Vergi ve kar hesaplamaz. Başka varlıklardaki değer artış ve azalışlarını incelemek yine maliyet muhasebesinin amaçları arasında değildir arkadaşlar. Yine maliyet muhasebesi dış bilgi kullanıcılarına bilgi vermez arkadaşlar. Maliyet muhasebesi iç bilgi kullanıcılarına bilgi verir. Bunun da bilgisini verdik. Peki ne yapıyoruz? Hemen diyoruz ki maliyet muhasebesini etkileyen faktörlere bakmak istiyoruz. Ne olabilir? İşletme faaliyetinin konusu. Etkiler mi? Evet. Kullanılan teknoloji? Evet. Üretim tekniği? Evet. Bir de yönetimin beklentisi arkadaşlar maliyet muhasebesini etkileyen faktörler arasında yer alıyor. Genelde sorularda şu söyleniyor arkadaşlar. İşletmenin kurulduğu yer maliyet muhasebesini etkileyen faktörler arasında mı? Hayır, değildir. Yani işletmenin nerede kurulduğu tabii ki etkilemez. Neyi etkiler işletmenin kurulduğu yer? Maliyeti etkiler arkadaşlar ama maliyetin sistemini etkilemez. Burada özellikle konusuyla bazen kurulduğu yer karıştırılabiliyor. Burada dikkat etmeniz gereken durum bu. Burada da bir ipucu vermiş olalım. İşletmenin kurulduğu yer maliyet muhasebesini etkilemeyen faktörler arasında yer alır. Peki ne yaptık? Yine bir ara verdik. Yine arkadaşlar kısa kesiyoruz. Bir sonraki ders videosunda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.